Merhaba, Ses ve Ruh videolarımın bir yenisindeyiz. Bu bölümde farkındalık yaratmaya çalışacağım konu caz. Fakat nasıl bir caz? Elbette ki caz müziğini biliyorum. Fakat biliyorum derken iyi bir uygulayıcısı değilim. Caz müziğinin sonunda ya da aralarında bütün sahnedeki enstrümanlar kendi sololarını atarlar. Bu insanlar bambaşka insanlardır. Biri çay sever, biri kahve. Ama herkes belli bir ölçü içerisinde değişik sololar atar. Kendi benliklerini ortaya koyarlar. Var olan bir şarkının temasının üzerine bir başkasına göre saçmalıyorlarmış gibi gözükür ama son derece uyum içerisindelerdir. Yaşam ve anlam üzerine düşünürken Ufuk Yaltıraklı abimden öğrendim, yola çıktım. Milyarlarınız da olsa, trilyonlarınız da olsa anlam burada çözülmüyor, anlam burada bulunmuyor. Anlam biraz daha sanatta, felsefede, bilimde, bir yerlerde. Bizim de sesimiz, varlığımız, bedenimiz, dans edişimiz, kültürü aktarışımız, çocuk gibi bir merak ediş hissiyatında oluşumuz çok önemli. Terry Eagleton söylemiş bunu. Kitaplarını okudum tabii ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ben Ufuk abiden öğrendim, Ufuk Yaltıraklı'dan. Demiş ki Eagleton, demiş caz müziğinde bu çeşitlilik ortaya bu kadar özgür bir şekilde konuyorsa, bu yapılabiliyorsa yani, toplumlarda niye olmasın bu? Bu çeşitliliğin bu kadar güzel, özgür sunulması neden olmasın? Çok harika. Bir de bir başka önerim daha olacak. Biz bu solo çalışmaları evde kendimiz yapabiliriz. Kimsenin bizi görmesine ihtiyacımız yok ama boşluğu neyle dolduruyoruz? Ya da şöyle düşünün. Doyduktan sonra ne yapıyoruz? Şimdi önümde bir hava var, boşluk var. Ben bu boşluğa havamı, nefesimi, soluğumu nasıl bir umutla, merakla, neşeyle ya da değişik nasıl verebiliyorum? Değişik nasıl ezgiler yaratabiliyorum? Evde kendi kendinize böyle boşluğu nasıl doldururum çalışmaları yapın. Boşluğa nasıl umut, neşe, sevgi katabilirim? Dışarıdan bir eylem beklememek belki biraz daha doğru olacaktır. Güle güle.